Aşağıdaki cümlelerin hangisinde özne farklı bir tamlamadan oluşmaktadır? Arkadaşlar, yüklemlere sorulacak kim ya da ne sorusu özneyi buldurur. İsimlere sorulacak kimin ya da neyin sorularından biri belirtili isim tamlamasını, yine isimlere sorulacak ne sorusu ise belirtisiz isim tamlamasını buldurur. Zincirleme isim tamlaması ise en az üç ismin birbirine tamlama ilgisiyle bağlanmasından oluşur. Ayrıca her zincirleme isim tamlamasının içerisinde en az iki isim tamlaması vardır. Bunların ikisi de belirtili, ikisi de belirtisiz veya biri belirtili, biri belirtisiz olabilir. Ayrıca isimlere sorulacak nasıl, hangi, kaç, ne kadar gibi sorular sıfatları yani sıfat tamlamalarını buldurur. Şimdi cümlelerimize bakalım. Aylardır çok satanlar listesinde yer alan bu kitapta sokak çocuklarının hayatları ele alınmış. Ele alınmış ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü ele alınmak bir deyimdir. Şimdi yükleme özneyi bulmak için bir soru yöneltiyorum. Ne ele alınmış? Sokak çocuklarının hayatları. Burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Dikkat ederseniz burada bir zincirleme isim tamlaması var. Kimin hayatları? Sokak çocuklarının. Burası kendi içerisinde belirtili isim tamlaması. Ayrıca sokak çocukları da kendi içerisinde belirtisiz isim tamlaması durumunda. Dolayısıyla bu ifade bir zincirleme isim tamlamasıdır diyoruz. Bu duygu yüklü şiirler halk şiirinin genel özelliklerini gözler önüne seriyor. Gözler önüne seriyor ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu ifade bir deyimdir. Özneyi bulmak için bir soru yöneltiyorum. Ne gözler önüne seriyor? Bu duygu yüklü şiirler, burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Şiirler sözcüğü burada isimdir. Nasıl şiirler? Duygu yüklü şiirler, burası bir sıfat. Hangi şiirler? Bu şiirler, burası da bir sıfat. Yani bu cümlede özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Servet-i Fünun'un döneminde oldukça yetenekli şairler ve yazarlar başarılı eserler ortaya koymuştur. Ortaya koymuştur ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Çünkü bu ifade aynı zamanda bir deyimdir. Şimdi özneyi bulmak için yükleme bir soru yöneltiyorum. Ortaya koymuştur yüklem kim? Oldukça yetenekli şairler ve yazarlar. Burası cümlenin öznesi arkadaşlar. Şimdi buradaki yazarlar ve şairler isimdir arkadaşlar. Bu isimlere bir soru soruyorum. Nasıl şairler ve yazarlar? Oldukça yetenekli şairler ve yazarlar. Buranın tamamı şairler ve yazarlar isminin sıfatıdır. Dolayısıyla bu cümlede de özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Bu nedenle bizim cevabımız A seçeneği olur. Çünkü bu seçenekte özne zincirleme isim tamlamasından oluşmaktadır. Diğer cümlelerimize de bakalım.
Ahmet Hamdi Tanpınar'ın romanlarında okurda merak uyandıracak olaylar pek yer almaz. Yer almaz ifadesi bu cümlenin yüklemidir. Bu yüklem aynı zamanda bir deyimdir. Şimdi özneyi bulmak için yükleme bir soru yöneltiyorum. Ne yer almaz? Okurda merak uyandıracak olaylar. Buranın tamamı cümlenin öznesidir. Olay sözcüğü burada isimdir. Nasıl olaylar? Okurda merak uyandıracak olaylar. Buranın tamamı olay isminin sıfatıdır. Dolayısıyla bu cümlede de özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Aynı edebi anlayışa sahip bu sanatçılar çoğu zaman birbirini andıran eserler yazmışlardır. Yazmışlardır fiili bu cümlenin yüklemidir. Özneyi bulmak için bu fiile sorumu yöneltiyorum. Yazan kim? Aynı edebiyata sahip bu sanatçılar. Buranın tamamı cümlenin öznesidir arkadaşlar. Sanatçılar sözcüğü burada isimdir. Nasıl sanatçılar? Aynı edebi anlayışa sahip sanatçılar. Buranın tamamı sıfat. Hangi sanatçılar? Bu sanatçılar. Bu da bir sıfat. Gördüğünüz gibi sanatçı isminin birden çok sıfatı var. Dolayısıyla burada da özne sıfat tamlamasından oluşmaktadır. Bunu da geçtik. Cevabımıza A seçeneği dedik arkadaşlar.